Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu güzel Bodrum gecesinden size sesleniyorum. Bu sefer size çok farklı bir ürün tanıtacağım. <laughs> Bu ürün ne mi? Bu ürün Yamaha'nın bisikleti. Aldım ve çok mutluyum. Nasıl aldığımın hikayesini anlatacağım. Sonra bisikleti size biraz göstereceğim. Sabrederseniz çok güzel bilgiler elde edeceksiniz. Benim gibi belki bir şekilde heves edip bisiklet alayım mı almayayım mı kafasına giren kişiler olup özellikle bisikletten hiç hoşlanmayan kişilere ben sesleniyorum. Çünkü ben bisikleti hayatıma sokabileceğime hayatta inanmıyordum. Çünkü çocukken bisiklet kullanmakta çok zorlandığım için nefret ederdim. Kendi bisikletimi de öyle severek kullanmazdım. Dolayısıyla şimdi bisiklete başladım ve çok keyif alıyorum yani. Şimdi ben biliyorsunuz en son bir Tracer dokuz almıştım Yamaha. Bunu İstanbul'da servise götürdüm. O serviste galeride Yamaha'nın bisikletini gördüm. Dikkatimi çekti. Dedim Yamaha da bisiklet mi yapıyor? Sonra inceledim falan, meğersem elektrikli bisikletmiş ama elektrikli bisiklet olduğu inanın hiç belli olmuyor. Şimdi size göstereceğim. Ve çok kibar, böyle zarif bir bisiklet. Dedim bu nasıl gidiyor falan filan. yirmi beş kilometreye kadar destek veriyor. Tamamen yabancıyım konulara yani. Hiçbir şeyden haberim yok. Ve dinlemeye başladım. Bana oradaki arkadaş biraz anlattı ama çok tam olarak hayat yani kafamda canlandıramamıştım. Sonra eve gelince tabii ki her zamanki gibi YouTube'dan, internetten falan filan araştırmaya başladım ve Tekirdağ'da bir amcalar grubuna rastladım. Gerçi benim de çok fazla vaktim <laughs> kalmadı. Yakında ben de onlar gibi olacağım herhalde. Böyle birkaç tanesi doktor falan böyle. Vali vakti yerinde yaşını almış altmış yaşlarında kişiler. Bu bisikletten almışlar grup olarak ve deli gibi geziyorlar. Onların anlatmalarından biraz heveslendim. Çünkü e, Neşeli Pedal. Amcaya da selam olsun. Teşekkürler. Çok çaba ve emek göstererek bir sürü video çekmiş. Hala da çekmeye devam ediyor. Türkiye'de doğru düzgün bu bisiklet hakkında video çekip anlatan ve arkadaşlarıyla elinden geldiğince çabalayarak bunları konuşan tek kişi o. Sağ olsun ondan parça parça videolarını izleyerek birçok bilgi edindim bu bisiklet hakkında. Orada beni en çok etkileyen şey kendisinin zaten dokuz tane bisikletinin olması ve bunların beş altı tanesinin elektrikli bisiklet olması ve aralarında bunu aldıktan sonra diğerlerine binmeyi unuttum demesi. Onda da vurucu olan şu olmuş. Diyor ki diğer elektrikli bisikletlerde elektrik takviyesi olmadığı zaman bisiklet çok ağırlaşıyor ve kullanılmaz hale geliyor. Çok yorucu hale geliyor. Ama bu bisiklet elektrikli bisiklet olduğu halde normal bisiklete göre yüzde on, yüzde on beş belki daha zorluk çekerek gidiyorsun ama yine de bu mükemmel bir performans olarak değerlendirmişti. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Sonra İstanbul'a gittim. Bodrum'dan İstanbul'a gitmek nasip oldu. Gittiğimde de orada baktım, burada hani çok büyük bisikletçiler yok. Orada büyük bir bisiklet mağazası buldum. Neydi? House of Bicycle mı? Öyle bir şeydi.
T oraya kadar yarım saat yol gittim. Gittim içerideki bisiklet markalarını bir arada göreyim diye. Carraro diye bir marka var. Onun modelleri var. Dağ bisikleti var, yarış bisikleti var, yol bisikleti var. Çeşitleri var elektrikli bisiklette. Normal bisikletleri de var. Bir de Kron markası zaten bilindik bir marka. Ee, bunları baktım, ettim. Fiyatlarının detaylarına baktım. Hani buna muadil diyebileceğimiz hemen hemen aynı işi gören. Belki bundan bazı avantajları var. Hani otomatik vites özelliği gibi. Çok da belki ihtiyacınız olmayan bir şey olabilir. Özellikleri olan bir bisiklet. Fakat yine de bunun kadar hafif ve kullanışlı değil bence. Zaten o doktor amca da o bisikletten vardı. yüz kırk yedi bin lira gibi bir fiyatı vardı. İkinci elde de en uygun yetmişe vardı ama o da berbat bir bisiklet gibi gözüküyor yani internetten. O yüzden onu ısınamadım. Sonra bu Yamaha tekrar odaklandım. Sıfırı yetmiş sekiz bin lira. Taksitle alırsanız seksen sekiz bin lira. İkinci elde ben bunu altmış bin lira, iki yüz elli kilometrede bir tane buldum. Sağ olsun arkadaş işte şeylerini falan takmış. Farını marını bilmem nesini, sinyallerini. Sinyal demeyeyim de işte kendini göstersin diye şeyler. Bir tane ça-, taşıma çantası koymuş vesaire. Ivır zıvır bir şeyler eklemiş üzerine yani. İşte ne bileyim askı kilit vermiş vesaire. O şekilde aldık, sağ olsun Yasin benim arkadaş İstanbul'daydı. Ona rica ettim, gitti aldı, getirdi. Yani yaptığım yollara inanamazsınız. Bodrum'dayım. Her köşesine gidebiliyorum ve yorulmuyorum. Yorulmuyorum derken şöyle, bu bisikletle pedal çevirmeden hareket edemiyorsunuz. Ama pedal çevirmeye başladığınız anda bisiklet onu anlayıp sana takviye veriyor. Takviye de ne şekilde? Otomatik modu kullanıyorum ben yüzde doksan dokuz. Çok ender kendim kontrol ediyorum. Otomatik modda da senin bulunduğun vites ve senin verdiğin güç, yorgunluk seviyene göre o sana takviye verip bisikleti yürütüyor. Bulunduğun hızda tutmaya çalışıyor seni. Ve bunu yaparken de öyle bir dengede yapıyor ki sanki böyle kardiyo bisikletine binmiş gibi gidiyorsunuz. Ne çok boş ne çok dolu. Böyle nabzınız yüz otuz, yüz kırk, yüz yirmi, yüz on kişiye göre değişir tabii bu. O bantlarda sürekli olarak bisiklet kullanabiliyorsunuz ve yokuşmuş, inişmiş, çıkışmış fark etmiyor. Bu çok güzel bir şey. Bu sizin yol yapmanızı sağlıyor. Yani pedalı çevirebildiğiniz bir güç var ayağınızda. O güçle inanılmaz yollar yapabiliyorsunuz. Ben hani burada bisikletin menzilini de denemek istedim. Normalde yüz yetmiş dört kilometre menzili var bunun. Bunu demek yani gerçek bir bisikletçi bununla yola çıksa bu kilometreyi yapar. Çünkü desteğe çok az ihtiyacı olacak. Bacakları güçlü olduğu için basa basa gidecek. Muhtemelen ben de kullandıkça menzilim artacaktır. Şu anda ben şu anki performansımla altmış kilometre menzil alabiliyorum bundan ve altmış kilometreyi denerken elli altı kilometrelik bir yol gittim. Ee, altı kilometre daha önceden kullanmıştım. altmış iki kilometre bir menzil elde ettim. Ve inanılmaz yokuşlar çıktım. Yani aklınızın almayacağı, gözünüzün kesmeyeceği, arabayla bile la burası çıkar mı diyeceğiniz yerlere çıktım. Ona rağmen altmış kilometre menzil yaptı. Söylediği, ekranda gösterdiği, otomatik moddayken gösterdiği menzili her halükarda yapıyor diyebilirim yani. Ve ben gerçekten böyle bisiklet konusunda hiçbir artısı olmayan biriyim yani. En kötüsüyüm.
Ve şeyim, bisiklet kullanmaktan erinen biriyim yani. Çünkü kullanamıyorum. Yokuş mokuş, azıcık bir yokuş bile çıkmakta zorlanırım yani. Ama bunda yavaş yavaş benim kondisyonum artıyor. Onu da hissediyorum. Normalde on beş yirmili kilometrelerle giderken şimdi aynı yokuşları yirmi yirmi beşlerle gidiyorum. Daha da artacaktır. Nabzım da düşmeye başladı gayet güzel. Yani bir spor salonuna gidip kardiyo yapacağınıza bununla çıkıp çarşı <laughs> pazar gezmek, güzel yollarda gezmek ve yürüyüş tadı var. Hani motor da var bende, biliyorsunuz, geziyorum. Motorla giderken yine araba gibi çevreyi yok sayıyorsunuz aslında, motora odaklanıyorsunuz. Ama bisikletle giderken çevreye odaklanabiliyorsunuz. Çünkü görece yavaş bir hızla gidiyorsunuz insanlara göre. Ee, yani yirmi beş kilometrelerle, yirmi on beş kilometrelerle seyahat ettiğinizde hem çevrenizdeki her şeye odaklanabiliyorsunuz. Hiç görmediğiniz dükkanları görüyorsunuz. Detaylara rastlıyorsunuz. Bu da vaktin çabuk geçmesini sağlıyor. Hani ben şimdi akşam çıktım, atıyorum on iki on üç kilometre yol yaptım. Buradan giderken yedi sekiz, yani on sekiz on dokuz kilometre yol yapacağım. Ve hiçbir yorgunluğum yok. Çok da güzel kardiyo antrenmanı yaptım. Şimdi gelene kadar beş yüz kalori yakmışım. Giderken sekiz yüz kalori spor salonunda yakmak için var ya, ölmeniz lazım. Net. Dolayısıyla böyle bisiklet alıp günde bir saat çok keyifle, hele semtinizde bunu uygunsa gezerek harika şekilde kilo verebilirsiniz. Ve kondisyon da elde edebilirsiniz bence. Çok güzel bir şeye tan-, tanıklık ediyorum şu an, şahitlik ediyorum. <laughs> Deneyim, deneyime şahitlik ediyorum. Şimdi size biraz bisikleti göstereyim ama internetten bunu araştırırsınız. Yamaha'nın birkaç tane modeli var. Bir tane dağ modeli var, trekking. İki, bir tane yarış modeli var. Bir tane de benim kullandığım gibi şehir modeli var. Şehir modelinin adı CrossCore R C. R C CrossCore diye bir model. Bir tane de bunun bir değişiği var. Bir de M T bilmem ne var. Bunlara giren internet sitesinde hepsinin görselleri falan, kullanma kılavuzu, her şey var. Onu da açıp okuyabilirsiniz. Şimdi size biraz bisikleti göstereyim. Bakın bisiklet bu. İnanılmaz güzel değil mi ya? Kibarlığa bakar mısınız? Yamaha marka. Bunun bedenleri varmış bisiklet içinde. Ben hiç bilmiyordum. Bu S beden. Benim boyum bir yetmiş. En küçükünü aldım. Tam da bana göre oldu. Koltuğu biraz yükselttim. Yani bunu hem bayan hem erkek kullanabilir böylece. Şeyler Shimano marka. Adı nedir? Shimano dedim ama inşallah Shimano'dur. Tam emin değilim. Diyeyim, şuradan bakalım. Evet, Shimano marka. Ve frenler falan inanılmaz iyi çalışıyor ya. Araba gibi yani. Bu altmış kilometrelere kadar çıktım ben bununla. Ve basarak çıkmadım. Yokuş aşağı buzlara çıktı. Ve hızla frene dokunduğumda çok kolay bir şekilde durdu. Bence çok güzel bir bisiklet.
Kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ya hayatınıza renk gelecek ya. En güzel arabanız bile olsa bu gerçekten farklı bir olay. Amortisörleri falan çok güzel. Çok az yorgunluk hissettiriyor. Şu ellikçikleri şöyle yapmışlar mesela. Tam avuç içiniz şuraya yaslanıyor ve aşağı ittiriyor. Burası da yumuşak. Elinizin yorulmasını engelliyor. Stabilitesi çok iyi. Ellerimi bırakarak çok rahat dinlenebiliyorum. Ellerimi hiç koymadan. Şu selesi, kendi selesi çok sertmiş. Onu hiç ben denemedim ama bu çocuğun koyduğu sele inanılmaz iyi. Markasını not edin. Hani ben elli altı kilometre yol yaptım. dört saat şey kullandım. Hiç popom ağrımadı ya. Şuraya havayı girişi de yapmışlar. Harika. Bu çamurluklar normalde yok. Sonradan eklemiş ama süs. Bir işe yaramıyor yani. Sırtım komple çamur oldu yağmurlu havada çıktığımda. Motor da şurada bakın, Yamaha'nın kendi motoru. CrossCore. Şöyle şurada yazıyor. Çok güzel ya. Şurada şarj etme yeri var. Ama şuradan anahtarla açıyorsunuz. Şu kapağı açıp içinden pili çıkartıp evde şarj edebiliyorsunuz ki ben hep öyle şarj ettim şimdiye kadar. Gayet güzel. Şu ayna da normalde yok, sonradan eklenmiş. Harika. Bir sürü detayı var. O neşeli pedal her şeyini anlatmış. O yüzden ondan destek alabilirsiniz. Şöyle geceye duyarlı da bir göstergesi var. Ben hep A modu, yani otomatik modda kullanıyorum. Bu kademeler arasında kendi geçiş yapıyor. Şu anda işte on üç on dört kilometre geldim. altmış sekiz kilometre hala menzil gösteriyor. Ve bunu da gider yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha detaylı bir şeyler isterseniz aşağıda sorabilirsiniz.